Yasal uyarı. Dijital para birimleri hızlı iniş ve çıkışlardan dolayı riskli bir yatırım aracıdır. Kripto para yatırımlarınızı yaparken soğukkanlı olun ve bilinçli kararlar alın. Kaybetmeye hazır olduğunuzdan daha fazlası bir miktarda yatırım yapmayın. Hayatınız çok mu bunaltıcı geliyor? Özel sorunlar, ailevi problemler, iş hayatınız ve en önemlisi de ekonomik sorunlar altında ezilip gidiyor musun? Aldığın maaş yetmiyor. Her gün ay sonunu nasıl getireceğim diye mi düşünüyorsun? Elektrik, doğalgaz, telefon faturaları, ev kirası, taksitler, her gün bunlarla mı boğuşuyorsun? Peki bunlardan kurtulmak ister misin? Peki bir hayalin var mı? Güzel bir araba, müstakil bir ev ya da sevdiklerinle tatile gitmek ve dünyayı gezmek. Sahi en son ne zaman hayal kurdun? Sakın ümitsizliğe kapılma. Bunların hepsine aslında sahip olabilirsin. Bunlara sahip olanlar sence neler yapmışlar? Peki senin onlardan farkın ne? İşte sana tekrar hayal kurmayı ve bu hayallerine nasıl kavuşacağını anlatacağız. Geleceğine önem veriyor ve hayatını değiştirmek istiyorsan bundan sonrasını çok daha iyi dinlemelisin. Dünyada geçmişe göre son 2 yılda birçok şey değişti. Hem de çok hızlı. Para el değiştirdi ve para kazanma yolları yeniden şekillendi. Ve son 2 yılda milyoner sayısı dünyada tam 3 kat arttı. Peki neden? İnsanlar farklı kazanç ve yatırım alanlarına yöneldi ve bunun başındaysa kripto paralar geliyor. Dünyanın en büyük şirketlerinin kripto paralara yatırım yaptığını biliyor musun? Microsoft, Tesla, Apple ve daha birçoğu. Artık ülkeler bile kripto paraya yatırım yapmaya ve projeler geliştirmeye başladı. Peki sen hala bu iş olmaz mı diyorsun? Veya çevremdekiler kaybetti mi diyorsun? İşte zenginlerle bizim aramızdaki fark tam da burada. Bizler her yeni projeye aldatmaca gibi bakarken zenginlerse bir fırsat olarak görüyor. Sana bir sır vereyim mi? Bakışını değiştir, dünyan değişsin. Bildiğim bir şey var. Para evrim geçiriyor. Zaten insanoğlu var olduğundan bu yana evrim geçirmedi mi? Takaslar, altınlar, gümüşler, sikkeler, kağıt paralar, banka kartları ve şimdi de kripto paralar. Kripto paralar deyince aklına ne geliyor? Bitcoin, Ethereum, bnb, Dash ve belki daha fazlası. Çarpıcı bir örneğe hazır mısın? Bitcoin ilk çıktığında 0.10 dolar, 2021 yılı içinse ortalama 46 bin dolar seviyesine geldi. Yani işin özü ilk çıktığında 1000 dolarlık Bitcoin almış olsaydın şu an 460 milyon doların olacaktı. Ethereum ise ilk çıktığında 0.42 dolar, 2021 yılı içinde ortalama 3850 dolar seviyesine geldi. 1000 dolarlık Ethereum almış olsaydın şu an 9 milyon 166 bin doların olacaktı. Peki bu fırsatları kaçırdın mı? Hiç üzülme. Şimdi sana bunlardan daha fazla kazandıracak, gelecekte ilk 10 kripto para arasına girecek bir kripto paradan bahsedeceğim. Eğer sen de hayal ve hedeflerine kavuşmak istiyorsan videoyu izlemeye devam et.
Sana bu yolculukta yardımcı olacak harika bir şirketten bahsetmek istiyorum. Weecoins. Weecoins 2013 yılında kurulan Weecomi International kuruluşudur. 8 ülkede ofisleri bulunan, 40'a yakın ülkede ise aktif yatırımcısı olan, dünya devi birçok projeye imza atmış bir şirket. Şirketin başlıca projeleri kripto para Weecoins, weegold, kripto para borsası criptoswaps, borsalarda işlem gören yapay zeka botu, e-ticaret, mobil uygulamalar, şirketin başlıca geliştirdiği projeler arasında bulunmaktadır. Bu videoda senin hayatını değiştirecek olan, kendi kripto parası olan weecoins ve WeGold'dan bahsedeceğim. Ama öncelikle yine kendi borsası olan CryptoSwaps'ın yaptığı sponsorluk anlaşmalarından bahsetmek istiyorum. CryptoSwaps borsasında onlarca coin olduğu gibi aynı zamanda birçok futbol kulübüne de tokenler çıkararak, hatta bazı kulüplere direkt isim sponsoru olarak Türk futboluna destek çıkmakta. Bunların başında CryptoSwaps Zonguldak Spor ve CryptoSwaps Edirne Spor vardır. Şimdi geçelim WeCoins'e. WeCoins, kendi blockchain'i olan Türkiye'de ilk yerli ve milli coin'dir. CoinMarketCap, CoinGecko, CoinPaprika, CoinCost platformlarında vardır. P2P, B2B borsasından da alabilirsiniz. Diğer coinleri sadece borsada alsat yaparak para kazanırken WeCoins'te birden çok şekilde para kazanabilirsiniz. Bunlardan başlıcalar: 1. Stake yapabilirsiniz. 2. Farming yapabilirsiniz. 3. Masternode yapabilirsiniz. 4. Bot satın alabilirsiniz. 5. Üretime dahil olarak çok daha fazla para kazanabilirsiniz. Size bugün bahsedeceğim konu son madde olarak üretime dahil olarak nasıl hayatınız değişir bunu anlatacağım. Eğer bunlar ilgini çektiyse ve hayatını değiştirmek istiyorsan izlemeye devam et. Peki WeCoins'te siz nasıl kazanabilir? Hayal ve hedeflerinize nasıl ulaşabilirsiniz? WeCoins'i işlem gördüğü borsalardan alarak 7 gün 24 saat nakde çevirebilirsiniz. Bunu yatırım amaçlı altın, dolar, euro gibi görebilirsiniz. Ama şu da bir gerçek ki son günlerde en fazla kazandıran yatırım araçları kripto paralardır. WeCoins ise bugünlerde en popüler yatırım aracıdır. Peki daha fazla kazanmak ister misiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Az önce belirttiğim gibi WeCoins üretimi 2026 yılına kadar sürecek olup bu üretime sizler de ortak olabilirsiniz. Bu üretime ortak olmak için sizler de server kiralayarak WeCoins madencisi olabilir ve kazancınızı artırabilirsiniz. Sadece üretime ortak olmakla kalmayın, bu ticareti başkalarına da tavsiye ederek ödül WeCoins'lerde kazanabilirsiniz. Üretime giren yatırımcılarımızın 15 ay boyunca kalmaları şarttır. Gelin bu ticareti birlikte inceleyelim. 3 farklı paketten kiralama yapabilirsiniz. Sistem içinde tüm yaptığınız işler WeCoins'te ödüllendirilir. Kazandığınız WeCoins ödüllerini anlaşmalı borsalarda nakde çevirebilirsiniz. Gelin kiralama paketlerini bir inceleyelim. Unutmayın ki paket kiralamaları sadece WeCoins ile yapılır. 15 ay olup 15 ayın sonunda pakete kiralama ücreti olarak verdiğiniz WeCoins'leri geri alırsınız.
Burada kiralama yaparken lütfen kendi iradenizle sistemi tam anlayarak karar veriniz. Örneğin beyaz paket. Bu pakette referans ödülü %6, ekip kazancı ödülü %4, kiralama ödülü %2 alırsınız. Sarı paket. Bu pakette referans ödülü %10, ekip kazancı ödülü %6, kiralama ödülü %4. İkinci sıradan da %10 ve %8 olmak üzere weecoins liderlik ödülü alırsınız. Kırmızı paket. Bu pakette referans ödülü %14, ekip kazancı ödülü %8, kiralama ödülü %6. Üçüncü sıradan da %10, %8 ve %6 olmak üzere weecoins liderlik ödülü alırsınız. Evet, artık siz bir weecoins madencisi oldunuz ve 6 farklı weecoins ödülü kazanma fırsatı hak ettiniz. 1. Kiralama yani mining ödülü. 2. Referans ödülü. 3. Ekip ödülü. 4. Kariyer ödülü. 5. Liderlik ödülü. 6. Matching bonus ödülü. Kiralama, mining ödülü. Günlük olarak alırsınız. Siz artık weecoins madencisi oldunuz ve serverınız sizin için üretim yapıyor. Kiraladığınız tarihteki dolar kuruna göre yine o günkü kurdan weecoins ödülünüzü alırsınız. Referans ödülü. Anlık olarak alırsınız. Siz weecoins madencisi olmayı başkalarına da tavsiye ederseniz ekstra kazanırsınız. Örneğin sizin tavsiyenizle bir kişi 1000 dolar değerinde weecoins alır ve server kiralarsa, siz beyaz paketteyseniz 60 dolar karşılığı weecoins ödül kazanırsınız. Sarı paketteyseniz 100 dolar karşılığı weecoins ödül kazanırsınız. Kırmızı paketteyseniz 140 dolar karşılığı weecoins ödül kazanırsınız. Eğer siz paket aldıktan sonraki ilk 7 gün içerisinde bu işlemi yaparsanız, referans weecoins ödüllerini tam 2 katı olarak alırsınız. Bu bir promosyon olduğu için değişkenlik gösterebilir. Ekip ödülü. Anlık olarak alırsınız. Burada sizin referans olduğunuz kişilerde başkalarına referans olursa siz weecoins ödül kazanırsınız. Örneğin sizin sağ tarafınızda Ayşe Hanım var. Solunuzda Ali Bey var. Ayşe Hanım'ın ekibi 10.000 dolarlık weecoins alarak kiralama yaptı. Ali Bey'in ekibi de 12.000 dolarlık weecoins alarak kiralama yaptı. 10.000 10.000 eşleşir. 2.000 dolarlık weecoins bir sonraki eşleşmeye kalır. Siz beyaz paketteyseniz 400 dolar değerinde weecoins ödül. Sarı paketteyseniz 600 dolar değerinde weecoins ödül. Kırmızı paketteyseniz 800 dolar değerinde weecoins ödül kazanırsınız. Bu ödüllerden alabilmeniz için sağınızda ve solunuzda en az birer adet kendi referansınız olması gerekmektedir. Kariyer ödülü. Anlık olarak alırsınız. Kariyer yapabilmeniz için sarı paketten kiralama yapmış olmanız gerekmektedir. Sisteme sarı paketten girip madenci olduğunuzda, bir kişinin de sarı paketten madenci olmasını sağladığınızda siz starter olursunuz ve artık yeni madencilerden %2 weecoins ödül kazanırsınız. Siz iki kişinin sarı paketten madenci olmasını sağlarsanız manager kariyerine yükselir ve sizin referans olduğunuz kişilerin de referans oldukları madencilerden %2 weecoins ödül alırsınız.
Siz 3 kişinin sarı paketten madenci olmasını sağlarsanız Director kariyerine yükselir ve 3. sıranızdan %2 weecoins ödül alırsınız. Buradan sonraki kariyerlerde sistem size referans olduğunuz kişilerin kariyer yapmasına yardımcı oldukça kariyer alır ve alt derinliklerinizdeki madencilerden de weecoins ödül kazanırsınız. Örneğin sizin referans olduğunuz 3 madenci Director olursa siz de bir üst kariyeri Senior Director'a geçersiniz. 4. derinlikteki madencilerden kazanç alırsınız. Bu şekilde President'a kadar gider. Unutmayın, kariyer yaptıkça ödül Wecoins'iniz artar. Belirli sürelerde bu kariyerlere geldiğiniz an size bir de ekstra kariyer ödülleri verilir. Bu ödüller bir bonus olduğu için değişkenlik gösterebilir. Gelin bunları birlikte inceleyelim. 7 gün içinde direktör kariyerine geldiğinizde 60 dolar weecoins ödülü. 15 gün içinde senior direktör kariyerine geldiğinizde 200 dolar weecoins ödülü. 30 gün içinde lider kariyerine geldiğinizde 600 dolar weecoins ödülü. 60 gün içinde VIP lider kariyerine geldiğinizde 1200 dolar weecoins ödülü. 90 gün içinde bronz lider kariyerine geldiğinizde 3500 dolar weecoins ödülü. 150 gün içinde silver kariyerine geldiğinizde 6500 dolar weecoins ödülü. 240 gün içinde gold kariyerine geldiğinizde 60.000 dolar weecoins ödülü. Ve 365 gün içinde President kariyerine geldiğinizde 170.000 dolar weecoins ödülü kazanırsınız. Sadece bu kariyer ödülü bile size bir yılda 242.000 dolar weecoins ödülü kazandırır. Bu ödüller bile sizin hayatınızı değiştirebilir, değil mi? Liderlik ödülü. Anlık olarak alırsınız. Burada ödül sadece sarı paketten ve kırmızı paketten giren weecoins madencileri için vardır. Sarı ve kırmızı paketten kendi referansıyla giren ve 2, 3 derinliğe kadar ekibindeki madencilerin weecoins maden üretiminden aylık weecoins ödül kazanırlar. Örneğin sizin referansınızla bir weecoins madenci kiralama yaptı diyelim ve bu madenci 2000 dolar karşılığı weecoins alarak işe başladı. Aylık 120 dolar değerinde weecoins ödül kazanır. Siz de bu üretimden %10 yani 12 dolar karşılığı weecoins ödülü 15 ay boyunca alırsınız. Ne kadar çok madenciniz varsa weecoins ödülünüz o kadar artar. Referans olduğunuz kişiler başkalarına referans oldukça 3. sıranızdan da %6 weecoins ödül kazanırsınız. Matching bonus ödülü aylık olarak alırsınız. Buradaki weecoins ödülü ise ekip ödülüyle paralel yürür. Örneğin sizin ekipte kısa kolunuzda bir ayda 3000 dolar değerinde bir ciro oluştu. Siz bir V olursunuz. Artık direkt referans olduğunuz kişilerin bir aydaki toplam ekip ödüllerinde %10 ödül weecoins kazanırsınız. Siz kısa kolunuzda 6000 dolar ciro çevirdiğinizde 2 V olursunuz. Kendi direkt referanslarınızı bir aydaki ekip ödüllerinden %10 kazanırken onların referans olduğu kişilerin ekip ödüllerinden %10 alırsınız.
Referans, ekip, kariyer, liderlik, matching ödüllerinizi %65 weecoins, %35 weegold olarak alırsınız. Kiralama ödüllerini ise %85 weecoins, %15 weegold olarak alırsınız. Kazandığınız WeGold'ları her ayın sonu farming yaparak daha fazla kazanç elde edebilirsiniz. weegold kendi blockchain'i olan, futbol kulüplerine ve şirketlere token çıkaran bir coin'dir. weecoins sizi zengin, weegold ise servet sahibi eder. Diğer kazançları tablodan ya da size bu sunumu yollayan madencimizden öğrenebilirsiniz. Unutmayın, zamanla gitmeyen, zamanla yok olup gitmeye mahkumdur.